Merhaba arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi dört haftanın ilk dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte oyunu hangi takımın kazanacağı ve eleme adayının kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son bölümde düello oyunları oynanmış ve Mustafa Kemal adaya veda etmişti. İlk düellolardan önce Batuhan ve Hakan arasında Batuhan'ın top alarak adada çalışmasıyla ilgili bir tartışma vardı. İlk başta Batuhan'ın topu gizlice aldığı gibi bir izlenim vermişlerdi fragmanda. Ama yapım ekibi sonradan gelen yarışmacılara çalışmaları için bu tarz ekipmanlar veriyorlarmış. Batuhan da Hakan top seçer diye top almış ve çalışmış. Bu da gayet normal bence. Zaten Hakan'ın itirazını da kimse kale almadı ve oyun oynandı. Dokunulmazlık oyununa gelirsek parkur kara parkuru ve fazla uzun bir parkur değil. Oyun sonu atışın topla yapılacağını görüyoruz. Muhtemelen topu masadan yuvarlayarak sembol devirmeye çalışacaklar. Bu bölümdeki tartışmaların başrolünde Berna var ama erkeklerle tartışıyor. Kavga edecek neredeyse. Önce Sercan'la burun buruna geliyorlar, sonra da Yunus Emre ile burun buruna geliyorlar. Hakan ayırmaya giderken bu sefer Yunus Emre ile Hakan tartışmaya başlıyor. Yunus Emre'nin cezası yeni bitmişti. Bu olaylardan sonra bir ceza gelmez umarım. Berna'da da bu aralar fazla bir gerginlik var. Oyun kazanamayınca daha da artıyor gerginliği. Oyunu hangi takımın kazanacağına gelirsek, ben bu hafta geçen haftaki kötü gidişattan sonra ilk dokunulmazlığı mavi takımın alacağını düşünüyorum. Bu hafta bir kadın elemesi olması gerekiyor. Kırmızı takımdan ilk yazılan isim muhtemelen Pınar olacaktır. Eğer kırmızı kazanırsa mavi takımdan yine Aysu potaya gider diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Oyunu hangi takım kazanır? Eleme adayı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.